Selamlar arkadaşlar. Hömşen'in hesap plat yapacağım demiştim. Bronzdan beri kasıyoruz abi. Kaç tane hesap bu sene plat oldu çok hızlı bir şekilde. Aslında elmas yapabiliriz. Ama bence plat yeterli. İsterseniz elmasla kasabiliriz. Ee, videoya hoş geldiniz. Sion oynayacağım. A D Sion yapacağım. Full kule vurup tek atacağım. Eyvallah. İşte bir tane şey geldi. Elo yükseldikçe izleyiciler gelmeye başlıyor arkadaşlar. Bizim izleyicimiz zaten Gold Plat elmas arası takılıyor. Challenger'da da birkaç tane vardır. Eski sporcular falan hep bizi izliyormuş hacı. Hatta koçlar moçlar söyleyeyim yani. Çevre yine işte eskiden. Şimdi gençler yavaş yavaş şey yapıyor. Ee, yerini dolduruyor. Maçı inşallah winleriz ya. Shaco var. Shaco Red Gank atabilir bot lane hacı. Dikkat etmesi. Aslında invade mi atsaydık lan, Q atsaydık. Neyse W H farm alacağım. Niye A D Sion aldım arkadaşlar? Ee, takıma pek güvenmediğim zamanlarda bunu alıyorum. Hani hareketini yapıp oyunu açabilirim diye düşünüyorum. İnşallah şu olur. Şu bizim Blue'ya baksaydınız ve belki adam gelebilir oradan. Hmm. Yani Shaco çalamaz çünkü mantar şey mantarın şey sıkıntısı var. Çalma şansı pek yok. Bir de şöyle güzel yorum beni atarsanız sevinirim. Belki oradan da elmasa doğru yola çıkabiliriz. Haberiniz olsun yani. Tamam, vurdum, yardım ettik. Kaçayım buradan. Azir çimde bekliyor mudur ya? Azir geç, bottan geç çıktı. Azir belki bir yerde bir W açalım. Burada bekliyor mu? Yok. Şimdi pusta bekliyor olabilir. W'ye basalım acı. Şu wave'i almak istiyorum. Azir biraz yoracak arkadaşlar. Top lane'de beklemedim bir pick Azir. Biraz yoracak bizi. Sürekli askerlere şak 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 vuracak. Biz kenardan farm alacağız abi. İnce ince. Zaten hortlak almadım. Çünkü bu adama hortlakla pek bir şey yapamayız. Güzel milyonlar dövün abi şunu. Çok güzel döv döv döv. Lane push yapmamız lazım. Bana vurursa W basarım. Tamam güzel. Askerin yok kanka. Askerin yok kanka. Kafana kafana vuracağım. Güzel. Flash'ını aldım çocuğun. Of. Çok iyi ya. O kadar iyi ayarladık ki burada takası. İki oldu ama E açmamıştır bence. Oy, aldım oğlum aşağı. O plat ha. Kardeş ne oldu? Toplu Azir falan ha. Şuraya push atalım, base atalım. Büyük kaçırma. Yes. Çok iyi farmladık be. Uh, güzel. Bir de bu ürünlerim hiçbir işe yaramıyor. Kondisyon hiçbir işe yaramıyor. Tabii hiçbir işe yaramıyor. Kondisyon ileride iş yapacak. O diğer de ileride iş yapacak.
Sen kaşınıyorsun. Allah, kaşınmıyorsan Shaco geldi buraya. Hadi oğlum şu Phase Rush çalışsın bari. Çalışmadı Phase Rush ya. Shaco burada. Base'im bozmuş, Shaco geliyormuş. Phase Rush çalışmadı. Yetişemedim çocuğa ya. T P koymaya gerek var mı? Yok, adam itiyor zaten. Bir şey almayacağım. Paramı harcamayacağım acı. Teleport. Flash aldık. Bizim flash gitti. O lane'i zaten itmek zorunda çünkü askerlere alan vuruyor. Shaco burada bir yerde. Belki orada bir kill çıkabilir ama burada bir yerde Shaco var. Shaco top side'daydı. Kadın acı. Shaco'nun canı az ama ya, dolduramaz canı. İt kanka sen lane'i. Teleportu saklıyorum. Lane push'luyken atmam gerekebilir. Bu adamın flash ignite yok kanka. Adam önde durursa bunu kesebiliriz. Güzel. Güzel. Şuraya doğru. Tamam güzel. Belki yakalar çocuğu. Ay, aim'i saklasam belki keser çocuğu ama aim'i saklayamadım ya. E, saklasak iyiydi. Ya kardeş bu, bu maç benim olacak. Ama Shaco bizi yatarsa hiç şansımız yok arkadaşlar. Gelmedi mi Shaco bir yerden? Vardımız var. Yok, yaklaşmıyor. Herif var ya cin gibi oynuyor ya. O dayağı yedi ya şimdi. Allah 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 Allah. Kötü patlat. W. Farm kaçmasın da acı. Güzel yavaşlattım çocuğu. Cin gibisin sen var ya. Wave'i itip aslında biraz şey yapsak iyi olabilir. Viego şuradan gelecek mi, arkadan gelmek istiyor. Adam var bana çizip yatamadı acı. Şuraya daha geliriz ya. Adam öldü. <laughs> Öldün kanka. Öldün. İçeceğim neyini öleceksin şimdi. Tamam. Geçmiş olsun kardeş. Tamam, süpersin kanka. Çok iyisin. Süpersin. Adamsın. Güzel. Tamam, burada ben wave'i alacağım zaten. Lan oğlum dur. Farmış yapma. Farm almam lazım. Farmış yapma, yedim. Allah. Büyüye vurmam lazım. Yes, tamam aldım büyüyü de. Çok iyi be. Güzel farmladık. Ultimiz geldi. Bota bir teleport atıp şöyle bam diye ulti koyup şöyle kesmem yok mu ya? Bence yok. Teleport saklayalım. Aa, şunu alalım. Bot alalım. Bir tane daha kılıç alalım. Okey güzel. Vision var. Alalım bir tane bence. Vision vardı. Şu çimi atmam lazım. Lane'e tutmam lazım. Bir de Azir bana vuramıyor arkadaşlar. Erken oyunda Azir güçlü bir şampiyon değil. Yani Azir'i yani şeyde önermiyorum. Takaslarda erken oyunda dürtebiliyor ama birebir yapıştığınız zaman pek şansı yok. Yani erken oyunda bu kadar güçlü bir şampiyon değil. Bir de ulti atarsa ulti atarsam galiba içinden geçebiliyorum ultisinin. Aslında var ya. Şurada bir yerde Shaco olabilir ya. O Shaco botta şeydeymiş. Ejder'deymiş.
Canımız kaç? iki yüz yirmi üç. Çok güzel. Can değerimiz de arttı bayağı bir. Wave itelim acı. Ben kaşınıyorsun ha. Şş. Şş herif ya. Güzel. Güzel. Güzel güzel, yetişirsem öleceksin. Bum. Hii, nasıl ölmüyorsun lan? Abi ölmedi ya. Aha öldü. Ha, bu sürede öldü herif. Çok iyi ya. Flash'ı itti bir de. Oy, çok iyi oldu burası. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel acı. Mis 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 mis. Biraz plate alalım. Shaco bot side'daydı. Buraya koşarsa işimiz zor biraz. Çok tank değiliz ama ben bir plate de alıp öyle şey yapacağım. Şu aşağıda pusup ölüp wave mi alsam ya? Ya biz BAUS tarzı oynamıyoruz kardeşim. O fidlemeyi seviyor. Ben fidlemeden oynayacağım Sion'u. Oğlum bir can kaldım yanında ya. BAUS tarzı farm alabilsek değil mi? Bir plate daha geliyor mu? Vallahi geliyor. Teleportum var en kötü. Ama wave zaten yaktım. Aldım wave'i. Ben gidiyorum hacı. Ben gidiyorum. Şurada base açacağım. Bu çünkü Shaco gelince base bozuyor. Alışkanlık haline getirebilir. O yüzden biraz daha risksiz bir bölgeye geçtim. İtem bitiyor yavaş yavaş. Şunu alacağım. Bunu aldığım zaman zaten hiç şans yok abi. Atıp atıp arkasına geçer. Ultisini bozar çocuğun. Bir daha aşağı alacağız. Güzel. Direkt dümdüz yürüyeceğim lane'e. Bu wave'i eğer yetişebilirsek iyi olur. Yetişemezsek güzel. Teleportu yine sakladık gank yersek diye. Ama bunun flash'ı yok. Teleportu gelecek. Şunu almamız lazım. Herald alamet almamız lazım. Alamet önemli arkadaşlar. W'ye gerek yok kalmadı ya. Buraya geliyorum ben ya. Ay, onu al kanka. Onu al, lane itmem lazım. Base attı galiba. Bir tane minyon kaçsın, sorun değil. Geliyorum kanka. beş level lan bizimki. Shaco altı. Level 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 daha level okey. Geliyorum. Selamun aleyküm. Okey kaç. Oha! Hepsi flash attı hacı. Tamam, yakalarım. Yakalarım, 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 yakalarım. Bir tane daha. Yes! Güzel. Güzel güzel de Viego stun yedi. Cassiopeia stun'ı. Ultisi yedi. Bir de flash attı şu adam arkamızdan. Cassiopeia kardeşimiz. Ama shutdown varmış. Alamadık. Okey. Bir tane bitti. Teleport koyacağım. Flash atıp Shaco'yu kesseydim iyiydi ama Viego dönüşse daha iyiydi ya. Zınk. Oha. A D Sion ayrı bir seviye ya gücü. Valla şu golemleri de alsam iyi olacak aslında ama çok önde oynuyorum.
Ah be, bu uzamat. Ben kule aldım galiba arkadaşlar. Gereksiz kule almış olabiliriz. Bakalım aldık mı kuleyi? Vallahi almış olabilirim kuleyi. Aha, oha, teleport atmış lan direkt anında herif. Yuh. Bir T P atmış. Gel M V itelim bence. Aa dur, bu topu açalım ya onu. Topu açak bunu. Bunu bana salsın, topu açayım. O iyi, Vayne falan var karşıda ama tekleri acı. Hmm. Tamam, bana salsın şunu. Onu topu açarım. Şimdi bunu topu açacağız. Botu değişmemiz lazım koşmak için. Azir kıvama geliyor mu? Yok, çok kıvama gelmemiş sayılmaz ya.
Kararımı verdim.
Ya ama sen var ya çok gıcıksın ya. Hay şurimana senin ha şimdi çocuk. Bozdu lan beni. Arkadan attı ya, bozdu. Şurada herif ya, şurada. Bir can herif. Burada durum ne? Bir de yürüyebiliriz. Hemen aldım burayı kanka. Sen şuraya bak, şuraya. Yok, o gitmiş. Güzel, wave'leri alalım hacı. Ay kaçtı o, neyse. Kuleye dive atsak mı ya çocuğa? Ama böyle olmaz kanka. Şu phase rush açarsam ölecek. De Shaco bizi yavaşlatıyor. Belki Shaco'yu keseriz. Siyah. Okey, sorun değil. Botumuzu alalım. Yoğumu içeceğim şimdi. İki tane kule açtık arkadaşlar. İki tane kule. Devam edelim toptan bence. Shutdown verdim mi? Vermedim de güzel. beş yüz elli canımız var. Bu Azir'in işi zor ya. Hiçbir şey yapamıyor. Bana vuruyor vuruyor dönüp bir patlatıyorum, bayılıyor çocuk. Şu şeyleri almam lazım. Golemleri çok salıyoruz. Golemler inanılmaz önemli arkadaşlar. Çok fazla can alıyoruz golemlerden. Tamam, bot lane kazandı. G G abi. Cassiopeia şu an güçlü ama arkadaşlar şey e, Viktor daha çok iş yapacak Cassiopeia'dan. Çünkü Viktor'un şeyi daha fazla. E, uzaktan vurma gücü daha iyi yani, daha güçlü. Uzaktan daha fazla vuruyor. Bir milyon kaçarsa belki kaçar oradan. Yetiştik mi ona? Aha kaçmadım. Hepsini aldım. Çok güzel be. Çok güzel de Cassiopeia ne yapıyor oğlum? Cassiopeia. Oo, bu adam sorun. Ona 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 uzak durun. Hmm. Burada şaka maka var.
Bu ne ağacı? Şaka mısın? Nesin sen ya? Şaka mısınız? Nesiniz oğlum? Salın beni. Ta bottan Pyke gelmiş la buraya. Güzel. En azından Vayne öldü. Shaco bottaymış. Bana sürekli birileri geliyor ha. Beni salmıyorlar acı. Bana sürekli birileri uğruyor top lane'de. Ah, Azir'e çok yardım gitti. Biz bayağı yalnız kaldık burada. Midimiz çok dayak yiyor ya. Aa, kill gelmiş midden. Güzel. Şak. Oo, Twitch'te sekiz level kalmış. Oo, dokuz sekiz. Gidişat kötü arkadaşlar. Çok kötü gidişat. Öldü galiba Twitch. İyi ölmemiş. Ben şu Hullbreaker'ı alsam mı ya kule vurma eşyasını? Onu düşünüyorum şu an. Yok, bana gelecek buradan. Boom. Bay bay. Çok güzel vurdum kafasına çocuğun acı. Kuleyi alabiliriz. Shaco gelirse vururuz. Shaco'ya dikkat et. Burada bir de Shaco var lan. Güzel. Çok güzel. Flash'ını aldım çocuğun. Çok güzel. Onun flash gitti de Shaco nerede? Burada bir yerde. <laughs> Yat oğlum aşağı. Bizim ormana giriyordu. Tamam. Gayet iyiyiz arkadaşlar. Gayet iyiyiz. Şu wave'i alalım. Wave'i alalım. Golemlere gidelim. Bence wave up, diğer wave up golemlere gidelim. Diğer gelen wave'i de alacağım. Güzel. Cassiopeia'nın hiç şansı yok acı. Kafayı bir koyacağım direkt tek yiyecek ama Pyke de bizi bozuyor ya bir tık. Güzel. Golem alalım. Herald'a bulaşmayacağım. Ee, ne yapsak? Hullbreaker alalım ya bence. Biraz tanklaşmak lazım. Kaç kanka kaç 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 kaç. Viktor ne yapıyorsun oğlum? Kuleye vuruyorsun da adam ölüyor yanında. Bir W atsa Viktor adam ölmeyecekti. Onu da kesecek değil mi? Ulan Viktor. Ulan Viktor. O zaman bizim kuşlar da alıp öyle base atayım. Ben bota geçeyim. Ben bence bota geçeyim ya.
Ben bota doğru yürüyeyim. Hullbreaker alamadık. iki bin sekiz yüz gold diyor. İki parça alsak iyi. üç yüz gold çıkar aslında ama. Ejderha var. Ejderha yirmi beş saniye diyor. Dur bakalım. Vayne gel oğlum buraya. Vayne'e bir numara yapalım arkadaşlar. Gel oğlum buraya. Hadi aslan parçası. Ya sen nereden gördün beni orada ya? Bay bay. Gel oğlum buraya. Sen var ya çok gıcık tipsin. Aşırı gıcıksın oğlum. O ne? Gel buraya. Abi çok gıcık herifler ya. Çok gıcık herifler, yakalanmıyorlar. Kaçıp kaçıp duruyorlar. Topta kule gitmiş lan. Abi oğlum sağ. Sağ sağ boş ver. Sağ gerek yok. Gelecekler buraya ama burada vardı var mı ya? Kararsız kaldım. Şurada bir şeyler var mı? Ha var. Ne lan bu? Kaçtı. Ejder alamayız kanka. Twitch solo farmda. Farma farmları salalım. Tamam. Teleportum yok. Ejder'i alırız. Base'de ya. Ejder'e yardım edin hacı. Benim canım yok. O ne? Oğlum. Oğlum lan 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 bir tane vurayım. Tamam güzel. Hiç sorun değil. Geldim. Hadi Victor. Victor. Kanka oynama ya. Ultim falan da var oğlum. Oynasana. Win burası. Adamda item yok. Oğlum. Ah Victor be. Nasıl oynamazsın orayı be. Victor oynamadı arkadaşlar. Çok free yere oynamadı Victor. Rakipte Vayne var, uzasını istemiyorum ama bizde de Twitch var ya. Ama Twitch'i Vayne keser. Çık çık çık. Allah karma çık oğlum ya. Bizimkiler yakal yakal tokatlıyor aracı. Güzel crit point yapsaydık keşke. Kasi gelir mi lan buraya? Kasi gelecek buraya. Gelmiyor. Okey. Vayne gelmiyor ama Shaco gelecek. Beni kapatacaklar burada.
Ha, bana gelecek, baron yaparsınız oğlum, buraya gelmeyin. Oy. <laughs> Adam yamuldu usta. Yapma oğlum fight. Yapma fight. Yapma fight. Yapma. Ne yapıyorsun fight? Savaşmayın oğlum. Savaşmayın ya. Ama savaşmayın hacı. Niye savaşıyorsunuz? Çok kötü oldu. Biz savaşmasalar zaten ben burada adamı kesmişim. İmtora kadar iteceğim. Ondan sonra bizimkiler zaten baron ne istiyorsa alabilecek hacı. Takım işin gücünüz acele ücele ya. Viktor dikkat et kanka. Aman diyeyim. Farm alsan yeter. Benim doğası hep biraz daha play çekebilir miyim? Zor. Zor. Geliyorum oraya. Geliyorum kanka, geliyorum. Ama da fight'e katılmam lazım ama geliyorum. Burada adam var. Çok güzel. Flash'ını aldı çocuğun. Çok güzel hacı. Bir de açalım. Pike de kaçtı ya. yedi skill de vardım yoktu arkadaşlar. Ama böyle olmaz ki ya. Hadi oğlum. Öleceğim ben zaten. Vur baboş. Tertemiz tertemiz. Oy çok word çok word çok word baron. Baron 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 baron. Baron baron. Seri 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 seri. Free baron. Hadi aslanlarım. Hadi koçlarım benim. Bak adamlar izleyicim nasıl dinliyor hemen koşuyor ikisi de barona. Twitch hadi karma. Hadi karma. Twitch ne yapıyorsun oğlum? Lan oğlum Twitch işin gücün troll lan. Oğlum baron var orada, ne yapıyorsun? Barona girsene. Baron var, adam orada grom kesiyor ya. Hadi karma. Kaçma, vur. Karma niye trollüyor? Düz vuruş at. Oğlum hadi lan, o baron free aldınız. Hadi aldınız. Hadi oğlum. Hadi oğlum aldın. Tamam. Oyna buraya. Lan Allah. Sen çık çık çık. Çık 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 çık. Boş ver, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Boş ver. Hiç gerek yok. Boş ver. Bu kadar oyalanmaya gelince çok gerek yok o hareketlere. Ben biraz daha da gidiyorum. Büyü kaçırmak istemiyorum. Güzel. Ejderha var. Ejderha alacağız şimdi. Bir tane adam verebiliriz. Geliyorum ben bir de buradan. Aslında biz build yaptık ama. Bakalım ya. Boom.
Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi acı. Aha aha. Aha yat oğlum aşağı. Çok güzel açtık burayı. Çok güzel acı. Güzel wave, wave nerede? Aha burada şey var. Güzel. Burayı oynayalım. Burayı oynayabiliriz. Twitch neye base attı? Oğlum bizim takım niye bu kadar ayrı gayrı oynuyor lan? Dur boş. Kuleye tek atacağım. Şu. Okey güzel. Yat oğlum aşağı. Çok güzel. Ay! Hadi oğlum. Apop special yapalım şu kuleye. İt baboş. Vuracağım ultiyi kuleye. Boom. Çok iyi be. Korkaklar harbi. Anasını satayım korkaklar ya. E kanka. E kanka. Ha e <laughs> öldürdüm. Daha kötü oldu kardeş. Güzel maç, güzel maç. Haydi bakalım. Bitti oyun abi. G G V P. Adam bizi öldürdü, daha kötü oldu. Şunu alalım. Pyke çekemez bizi. Bitir kanka. Eğlenme bitir. Bitir bitir. G G V P abi. Güzel maçtı. Sion'un A D'si bence o kadar güçlü ki arkadaşlar. Tutamıyorsunuz. Bak kulenin ikisine yarıcan attım. Bir tek koydum. Adama gidiyorum. Vayne'e Q atıyorum. Yedi direkt öldü adam. Arkasına geçip ultiyi paslatıp patlatıp öldürüyorum adamı. Yani rakipteki Fed adam, o Fed bu Fed umurumda değil. Girip kafa atıyorum. Ölürsem de bir de üstüne ölünme de kesiyorum hacı. Mükemmel bir şeysin sen ya. Altın ikiyiz. Güzel. Hızlı lig atlayalım hacı. otuz dört K vurmuşuz. Hasara bakar mısın? Ama lose ya. Bizim takım biraz ya- zayıf oynadı. Yani Cassiopeia çok güçlüydü. Hele Shaco da çok fena oynuyordu. Ama Sion abi. Bakın hem tank hem de tek atıyor. Bir teşekkür ediyorum. Benim unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.